İkinci testimize geçelim. Birinci soruya baktığımız zaman cevabın Edirne olduğunu açık bir şekilde görebiliyoruz.
Saat 23.
Karşılaştırma ve tanımlama bu parçada kullanılan arkadaşlar anlatım teknikleri. Cep telefonunun sağladığı klasik özelliklere bilgisayar dünyasının özelliklerinin eklenmesiyle tasarlanan gelişmiş mobil iletişim cihazıdır akıllı telefonlar. Burada cihazıdır ifadesinden de anlayabileceğiniz gibi akıllı telefonun aslında ne olduğuna dair bir tanım yapılmış. Ve şöyle devam ediyor parça. Eskiden her akıllı telefonun farklı bir tasarıma sahip olduğu rahatlıkla görülüyordu. Evet, eskiden akıllı telefonların her marka kendi tasarımını üretiyormuş ama bugün böyle değilmiş arkadaşlar. Bugün neymiş? Akıllı telefonlar birbirine benziyormuş. Hangi marka akıllı telefonunuz olursa olsun yan yana koyduğumuz zaman artık ayırt edemiyorsunuz. Markaların kendine has tuş takımı gibi, ekran gibi teknik özellikleri söz konusu değil. Her biri daha standart hale gelmiş. Bu durumda eski tip akıllı telefonlarla yeni tip akıllı telefonlarda karşılaştırılmış. Dolayısıyla tanımlama ve karşılaştırma bu parçanın anlatımında kendisine yer bulmuş diyebiliriz. İkinci sorunun cevabı ise Bolu. Sayısal verilerden yararlanılmamış, sayısal veriler aktarılmamış bu parçada. Siz 1861 tarihinin olduğunu ve bunun da bir sayısal veri olduğunu öne sürerseniz yanlış düşünürsünüz arkadaşlar. Tarihler sayısal verilerden yararlanmak değildir. Bir araştırma sonucu yok ortada, belli bir ölçü yok, belli bir hesap yok. Yazar düşüncesini ortaya koyarken hiçbir şekilde ele aldığı meseleye ait rakamsal değerleri yansıtmamış. Sadece bir tarihten bahsediliyor. Tarih de evet rakamlardan oluşuyor, sayılardan oluşuyor ama bunun sayısal verilerden yararlanmak çerçevesinde ele alınabilmesi söz konusu değil. Bu nedenle cevabımız Bolu olacak. Üçüncü soruyu bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Öyküleyici anlatım değil mi? Ağır basan öyküleyici anlatım. Bakın 8.45 vapuru iskeleden kalktıktan sonra uzak şimşekler yakınlaşmaya başlamıştı. Anadolu sahili bir ara gözden kayboluverdi. Öykü değil mi arkadaşlar? Bu bir hikaye, bu bir anlatı, bir olay var ve bu olay bize aslında anlatılıyor. Dolayısıyla bu nedenle cevabımız Adana olacak. Sakın bu soruları betimleyici anlatımla karıştırmayın. Burada ağırlıklı olan, ağır basan bir öyküyü anlatmak çünkü. Bir hikaye.
Dördüncü sorunun cevabı Adana. Bu parçada pekiştirmeli sözcük kullanılmıştır. Bu yargıya ulaşabiliriz. Ancak bazı yargıların benzetmeyle somutlaştırıldığından ya da düşsel anlatımın kullanıldığından söz edemiyoruz. Parçayı okuyalım. Strasbourg Üniversitesi kimya öğrencilerinden aslen Odessalı ve Romanya nüfusuna kayıtlı Stamarov kendi yaptığı sahte gümüş 10 franklıkları piyasaya sürmeye çalışırken yakalanmıştır. Araştırmalar bu adama her ay babası tarafından 1000 frank gönderildiği halde bu parayı bankaya yatırdığını ve gayet sersefil bir hayat yaşadığını meydana çıkarmıştır. Burada sersefil ifadesi pekiştirmeli bir sözcük. Sefil sözcüğü ne olmuş? Sersefil denilerek pekiştirilmiş arkadaşlar. Sefil de diyebilirdi. Gayet sefil bir hayat yaşamıştır da diyebilirdi. Ama sersefil diyerek sefillik durumunu katmerlemiş, daha da vurgulayacak şekilde, pekiştirecek şekilde bir sözcük kullanılmış. Ama burada bir anlatılan olay var ama bu düşsel bir anlatım, fantastik ya da işte bir anlatım değil. Gayet olmuş bir olay, gerçek bir olay, reel bir olay ve bazı yargılarında benzetme yoluyla somutlaştırıldığını yine söyleyemeyiz. Bu konuya da yeri gelince dikkat çekeceğiz arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız yalnızca 1 olacak. Beşinci sorunun bol olduğunu görüyorsunuz sanıyorum, değil mi? Burada birinci kişili anlatım yok. Kavaklıdere'ye sapa yerdir, kenar mahalledir diye taşındı Osmanlılar. Bakın, bir anlatıcı Osmanlılar hakkında konuşacak, Osmanlıların öyküsünü anlatacak. Birinci kişi anlatım olsaydı kendisi hakkında şunu yaptım, buraya geldim, buradan gittim tarzında kendi başından geçenleri anlatıyor olurdu. Ama buradaki anlatılan arkadaşlar hikayede bu söz konusu değil. Kişileştirmeler, sözde soru cümleleri değil mi? Koşar adımla yarım saatlik, belki 40 dakikalık yol değil mi? Sözde, yani sözde soru cümlesi nedir? Retorik sorudur. Yani cevap almak için sorulan sorular değil. Soru cümlesi cevap almak içindir. Bir soru sorarsınız, yöneltirsiniz. Aradığınız bir yanıt vardır ama sözde soru cümlesinde bu örnekte olduğu gibi amaç burada bir cevap almak değildir. Amaç burada anlatıyı daha da estetik hale getirmektir. Şöyle de söylenebilirdi.
Koşar adımla yarım saatlik belki 40 dakikalık bir yol burası denebilirdi. Parçanın yazarı biliyor bunun yarım saatlik 40 dakikalık bir yol olduğunu ama bunu öyle değil mi şeklinde yansıtarak anlatısını daha çekici hale getiriyor. Tek düzelikten kaçınmadan kastımız ne burada? Eğer devrik cümleler ya da eksiltili cümleler, gelecek yıl en yakını elektrik fabrikasının yanındaki Atatürk Lisesi falan gibi böyle tamamlanmamış cümleler, bazen kısa bazen uzun cümleler olduğu zaman bu tek düze, yani sıradan daha sıkıcı basma kalıp bir anlatımdan çıkarıp anlatıya dinamizm katıyor. İşte biz de buna tek düzelikten kaçınma adını veriyoruz. Burada yararlanılmayan duyu hangisi? Tatma ve işitme burada söz konusu değil. Burada görme, dokunma ve koklama duyuları kullanılmış. Görmeyi bulursunuz, koklamayı bulursunuz. Dokunmada biraz sorun yaşayabilirsiniz. Dokunma duygusundan yararlanılması için illa birinin bir şeye dokunması gerekmiyor. Bir rüzgar esiyordur. İşte o rüzgarın soğuk olduğunu yanağında hissediyordur parçanın yazarı, örnek veriyorum. Bu da aslında dokunma duyusuyla ilgilidir. Bizim 5 temel duyumuz var. Bunlardan tatma ve işitmeye, yani seslerin işitildiğine ya da bir şeyin tadının nasıl olduğuna, sıcak mı soğuk mu gibi yer verilmemiş, bunları göremiyoruz. Bu parça sizce neden yazılmış olabilir? Amacı ne? Bu parçanın yazılışındaki amaç ne? Bakıyoruz. Bir insanın şehzade başında dünyaya geldiğinden, işte hangi ailenin mensubu olduğundan vesaire bahsediliyor. Samiha Ayverdi'nin karakterleri üzerinde sosyal seviye bakımından seçkin ailelerden birine mensup büyük annesi Halet Hanım'ın önemi de büyük olacaktır deniyor. Bunların amacı ne? Bu kadar şeyin, malumatın bize verilmesindeki amaç ne arkadaşlar? Bir hikaye mi? Sizin fikrinizi değiştirmek mi? Size bir izlenim kazandırmak mı betimlemede olduğu gibi? Ya da bir şeyleri tanımlamak mı? Değil. Bilgi vermek, yani açıklayıcı anlatım dediğimiz anlatım tarzı işte burada kendisini bilgi vermek ifadesiyle gösteriyor. 8. sorunun cevabı ise Denizli. 4. cümlede nesnel veriler aktarılmıyor arkadaşlar. Aksine bir öznellik söz konusu, bakalım.
Aslında geleneksel edebiyat eleştirisinin önemi bir kısmı şu ya da bu biçimde bu görüşü paylaşmıştı. İşte bundan önce ortaya bir görüş konulmuş. Okumak yazarın zihinsel durumunu kendi zihnimizde yeniden yaratmaktan ibarettir diye düşünmüştü. Doğrudan alıntı yapılmış değil mi? Tırnak içinde bir yazarın görüşlerine, onun ifadelerini bozmaksızın tırnak içine alarak eğer veriyorsanız doğrudan alıntı yapmış oluyorsunuz. Ama nesnel veriler midir bu? Bu düşünce nesnel midir? Değildir. Peki burada aslında geleneksel edebiyat eleştirisinin önemli bir kısmı derken bile burada nesnel bir veri mi var? Yok. Önemli bir kısım nesnel bir veri değil. Şu kadar kısmı filan diyebileceğimiz bir durum da söz konusu değil. Nesnel veriler olması için bize bir ölçü, bir ağırlık vermesi gerekiyor. Bizim ölçebileceğimiz, hesap edebileceğimiz bir durumun oluşması gerekiyor ama bunun önemli olduğu, ne derece önemli olduğunun bir nesnelliği söz konusu değil. Önem çünkü şahsi bir şekilde değişebilir bir vaziyettir.